Yanlışlıkla tren bileti almışız. İlk defa tur rehberi benim.
Ve sol aşağı.
Baya güzel. Buraları çok tanımıyorum çünkü. O yüzden çökmüş falan. Çok güzel, çok farklı bir tat. Evet, yeniden günaydın arkadaşlar. Yine bir tren istasyonundayız. Saat sabah altı, beşte uyandık. Ve son üç günde toplam altı saat uyuduk. Dün beş saat uyuduk, ondan önceki gün bir saat uyuduk. Interrail yapmayı düşünen varsa bu detayı bir aklında bulundursun. Uyku haram. <laughs> Neyse, şimdi Amsterdam'a gidiyoruz. İlk başta trenle bir yere gideceğiz. Düsseldorf'a. Siz de görün.
Boşa gitmek.
Oradan otobüsle Amsterdam, böyle üç üç buçuk saate yakın yoldayız. Sabah on buçuk gibi falan oradayız. Ege ile bugün içler dışlar çarpımı olduk.
Heh.
<laughs> Şimdi kahvaltı aldık. Dün yediğimiz sandviçler şu san.
Sosisler. Bu sandviç yeni, bu da bu eskisi.
Evet, şu an Amsterdam'a geldik. Hala otobüsteyiz ama bir sıkıntı var. Hava çok kötü ve yüzde doksan yağış gösteriyor. Sonunda Amsterdam'a geldik. İndik otobüsten. Kalacağımız yere gidiş kırk dakika gözüküyor. Çantalarımızı falan bırakmamız lazım. Çantalarımız çok ağır. Benim çantamın iki kolu da koptu. Onu taşımak çok zor. Şu an galiba buranın tren istasyonundayız. Öyle anladım.
Aynen.
Yani merkezdeyiz aslında şu an.
Garip bir yerdeyiz ben de.
Merkezde değil miyiz?
Çok merkezde değiliz sanırım. Biz buradayız.
Aa, yo, bizim otel merkezde lan.
Evet. Ne yapalım, trenle mi gidelim?
Trenle gidiş mi?
Aynen.
Bir dakika, biz bir halledelim. Şimdi ben yıllar önce, yani yedinci sınıfta bir kere Amsterdam'a geldim, tamam mı? Ve oradan öğrendiğim kadarıyla şu an <laughs> bilgilerimi uyandırmaya çalışıyorum. Mesela şimdi böyle bir tane tren istasyonundayız. Ege diyor ki burası Central Station. Ben diyorum ki burası Central Station olamaz.
Hayır, burası Central Station demedim yani. Orada Google Maps'te öyle yazıyordu.
Ben diyorum ki hani biz babamla geldik buraya. Burası Central Station'a benzemiyor. Kaç yıl olmuş, aş artık derin. Aş, şu an yeni bir tecrübe. Şu an yeni bir şey için buradayım. Neyse, şimdi trenle gitmeye karar verdik bu arada. Neyse ki kalacağımız yer bayağı merkeziymiş de.
Evet, en azından bir yıldız olabilir ama en azından merkezi.
Aynen, zaten gezeceğiz yani. Çok heyecanlıyım ya. O zamanlar gördüğüm her şeyi tekrar göreceğim. Çok nostalji gelecek bana. Bak şimdi şuraya metroya gidiyoruz ya. Biz babamla bin dokuz yüz seksen dokuz tura giderken böyle metroya binmiştik. Bu arada bunların metrosu böyle havadan gidiyor. Yukarıdan gidiyor. Metroya binmiştik. Ben dedim ki baba burası kesinlikle doğru durak. Gel burada inelim, gel burada inelim falan. İndirmiştim babamı zorla metrodan. Sonra bir bakmıştık ki doğru durak değildi. Hemen karşıdan gelen tek şeye tekrar binmemiz gerekmişti falan. Ama arada bir tane Taylor posteri görmüştüm. Onunla fotoğraf çekmiştim. Ee, şimdi dakika bir, gol bir, hemen başımıza geleni anlatıyorum. Biz bir tane makine bulduk, tamam mı? Dedi ki aa güzel, bu makineden biletimizi alalım.
Ama makine de bu arada metronun girişinin o taraftaydı yani.
Makine bulduk. Dedik ki gel buradan bilet alalım, metro ile gideriz, ineriz. Biletimizi aldık. Sonra metroya basıyoruz basıyoruz. Yok, kart denied, denied, denied. Kabul etmiyorlar asla. Diyoruz Allah Allah, ne oldu? Başka insanlar vardı. Onların aldığı makinenin üstüne baktım, metro bus yazıyordu. Dedim Allah Allah, bizim aldığımız makine buna benzemiyordu. Biz de acaba neyden aldık? Bir baktık train ticket yazıyor üstünde.
Ee, biz yanlışlıkla tren bileti almışız.
Amsterdam'dan Amsterdam'a tren bileti arkadaşlar.
Evet ve e, pahalıydı da.
Metrodan daha ucuz bu arada.
Ha, metrodan evet. İşte Amsterdam içinde Amsterdam'dan Amsterdam'a gerçekten tren bileti aldık. Bu da böyle bir anı. Daha ilk baştan dakika bir gol bir. Evet, trene bindiğimiz için oturduk falan hatta. Şu an Central Station'dayız. Aa, böyle. Şimdi metroya iniyoruz. Metroya bindik. Metroya binmek için bir tane bir saatlik pass aldık. O yani bir saat içinde sınırsız kez metro, otobüs falan kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi otele gidiyoruz ama sadece iki durak gideceğiz. Metrodan da indik. Otel galiba çok merkezi bir yerde ve bir parkın içinde şu an. Yanımızdan şöyle kanal geçiyor. Ve yanımızda böyle binalar var. Şurada park falan var böyle. Ve otel şu an buraya böyle beş dakikalık yürümede falan gözüküyor. Çok iyi. Mesela review'larını okuduk. İnsanlar şey falan demiş böyle. Hostellerden falan daha ucuz ki biz de bu arada baktığımız kadarıyla daha uygundu.
En uygunlardan biriydi bulabildiğimiz yani.
Aynen. Bu, buradaki evet en uygun yerlerden biriydi.
Eli yüzü düzgün.
O yüzden bayağı mutluyum. Bak bak mesela buralar bayağı güzel. Burası şöyle yanımızdan kanal geçiyor. <laughs> Şimdi de böyle bir sokağa girdik ve bayağı yakın gözüküyorsa ben bunlardan biri olabileceğini düşünüyorum. Aha geldik. Buraya mesela gezebilecek yerlerin küçük şeylerini koymuşlar. Şimdi eşyalarımızı bıraktık. Check-in saatimiz saat üçten sonraydı. O yüzden sadece eşyalarımızı bırakabiliyorduk dümdüz. O yüzden biz de bıraktık. Biraz etrafı keşfedeceğiz. Birazcık sokaklarda falan yürüyeceğiz. Hava kötü. Belli yağmur yağacak yani. O yüzden ben montumu aldım ama umarım çok sıkıntı olmaz. Şu an birazcık esiyor ama çok hani gezilmeyecek gibi bir hava değil. Ama daha kötü olursa o zaman düşünmemiz gerekecek. Şimdi bu sokaklarda gezeceğiz birazcık. Sokağın güzelliğine bakın. Biz babamla geldiğimizde çok ya hep sürekli böyle şey yapacağım sürekli babamla geldim, babamla geldim ama gerçekten öyle şu an kafamda öyle kodladım. Ona geldiğimde çok merkezi bir yerdeydik. Böyle çıkıyordun direkt böyle lale bahçeleri falan var. Lale bahçesi de değil de yani lale satan bir yer vardı işte. Her şey oradaydı. Şu an o bölgeyi bulmaya çalışıyoruz. Buraları çok tanımıyorum çünkü. O bölgeyi bulsak ben çok rahatlayacağım böyle. Orada size bir etraf falan göstereyim. Ağaçlar, maaşlar, sokaklar çok güzel. Her sokaklar az çok şunun aynısı da. Asıl oraları bir bulacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, Derin geldiğinden beri İtalya'ya sürekli İtalyanca bu dil uydurma, yemin ediyorum uydurma, böyle şey mi olur falan filan deyip duruyordu.
Ama çok komik bir dil yani. Gerçekten duyması o kadar komik ki.
<laughs> Şimdi bir de bakın Hollanda'da da göstereyim, Flemenkçe'yi göstereyim. Yani bildiğiniz random atmışlar. <laughs> Bunu nasıl okuyabilirsin ki alttakini özellikle?
Hayır bak.
Gevjidigi, gev, gevjidigi.
<laughs>
Yani.
Bir de şey olmuştu mesela.
Dur. Ha.
Ege ile Vancouver'a giderken Vancouver'da ineceğimiz bizim e, ferry istasyonunun adı Tsawwassen'di.
Tuvasen.
Ha, öyle okunuyorlar. Tsawwassen diyor yazılıyordu falan. Ege bana onu yazdı, ben random attı sanıp ne demiştim mesela.
Düşünsene birisi size random şunu yazıyor. Hatta şurada bir tane daha var, gel bak. Kesmişler ortadan falan.
Ya bu direkt uydurma yani ya.
Gerçekten random kelimeleri bir araya koyup buna kelime demişler.
Evet.
Hayır, random söz harfleri.
Harfleri.
Şöyle bir bina var. Bir yapı. Ne olduğunu bilmiyorum. Şuralar var. Buraya her Amsterdam'a gelen şu sokakta bir fotoğrafa, bir snap, bir story atar yani yüzde yüz eminim. Hatta bu sokağın ilerle, ilerlerinde şey var. İnsanlar bu kanalların üstüne evlerini inşa etmişler zamanında. O yüzden çökmüş falan. O yüzden evler böyle yamuk yumuk falan. Evet.
Şöyle şuraları da göstereyim.
İnanmıyorum, ilk defa. İlk defa tur rehberi benim. Tüm Avrupa boyunca Mürü'ydü, Ege'ydi. Hani ilk defa bir, bir yerle ilgili ben bir şeyler biliyorum. Yaşasın. Evet, şu an Amsterdam'ın ara sokaklarını falan keşfediyoruz. Böyle şu an içimizden ne gelirse oraya gidiyoruz sadece. <laughs> Böyle şu an sokaklar. Burası dar bir yer. Tam yanımızdan kanal geçiyor. Ben şey diye düşünüyorum. Bu sokaktan çıkarız, kanalın oradan devam ederiz. Burada mesela evler aynı Venedik gibi direkt kanalın üstünde. Evet, şimdi yanlışlıkla buranın Chinatown'una geldik. Bir dakika, tam sonuna denk geldiniz ama şurada şöyle kapısı var. Neyse, şu an oraları keşfediyoruz. Şu an sağımız solumuz her yerde aslında şeyler var. Yani çok e, merkezi bir yere geldik. Daha benim tanıdığım yerler. Babamla geldiğimizde bu yapıya çıkmıştık böyle. Hani bir manzara falan olur diye umut ederek. En tepeye kadar çıkmıştık. Ve aslında hani o kadar manzara yoktu ki beni bayağı hayal kırıklığına uğratmıştı. Üst tarafta bir kafeler falan var. Oturabiliyorsun ama biz gittiğimizde sıcaktı hava, o yüzden oturacak yer yok. Limonatamızı alıp geri aşağısına inmiştik. Yani hayal kırıklığıydı. Ama altında böyle bir Science Museum var. İnsanlar okul gezisine falan geliyordu. Or- oranın girişinde böyle ilginç şeyler vardı ama şimdi arkamızda şöyle yukarı doğru eğimli bir tane yapı var. Biz oraya gitmeyeceğiz şimdi. <laughs> Siz gelirseniz aklınızda bulunsun. O üst tarafa çıkmak çok mantıklı bir şey değil. Çok güzel değil. <laughs> Biz e, bayağı bir yağmura yakalandık.
Bir bara oturduk arkadaşlar. Orada birer bira içtik. Daha doğrusu iki birayı da ben içtim hanımefendinin midesi yanıyor diye.
Aynen. Ay.
Öyle yani hala yağmur yağıyor. Otelin check-in zamanı geldi. İşte otele gideceğiz.
Evet.
Bakalım belki nasıl gezeceğiz bilmiyorum. Çok talihsiz oldu yani.
Ya gezemiyoruz. Çok yağmur, çok soğuk. Bir dakika etraf göstereyim size. Şöyle bir hava var. İnanılmaz yağmurlu. Keşke dur, görebiliyor musunuz? Emin değilim ama.
Umarım yağmur biraz diner biz check-in'i yapana kadar falan.
Evet, önceki video açışımdan henüz hava yeni bayağı yağmur yağmaya başlamıştı. Biz sırılsıklam bir şekilde otele döndük. Bu arada otel de bayağı hijyenik ve güzel bir yerdi. Yani ben bayağı memnun kaldım. Birazcık yağmurun dinmesini bekledik. Şu an hava çok daha güzel gibi. O yüzden tekrar dışarı çıktık. Bayağı şimdi <laughs> dolanıyoruz. Şimdi böyle bir yerdeyiz.
Hala babamla küçükken gittiğimiz otelin o şeyini arıyoruz ve orayı ararken buralara geldik. Çok güzel manzara var. Etrafı izliyoruz falan. Böyle ya, hava gerçekten çok talihsiz ama yine de gerçekten.
Evet yani bir gün Amsterdam'da gerçekten bir günümüz var ve o gün de bugün yani. Kader. Yapacak bir şey yok.
Aynen ya. Şimdi yarın sabah buradan çıkıyoruz. Başka bir ülkeye gidiyoruz. Akşamında yine başka bir ülkedeyiz. O yüzden hani şu olay tat kaçırıcı ama yine de Amsterdam yani. Yine de güzel. Şimdi böyle bir sokakta yürüyorduk. Birden karşımıza bu çıktı. Bak hepsinin uzunluklarına bakın. Şunların uzunluklarına. Bir de şuna. Bu kadar düzeni bozan, bu kadar. Yani Türkiye'de görülmelik bir şey. Bunu kim yaptıysa. Günaydın. Bugün Amsterdam'daki ikinci günümüz ama ben buna ilk günüm demek istiyorum. Çünkü sonunda güneş açtı. Dün hava o kadar kötüydü ki. Soğuk, rüzgarlı, yağmurlu. Zaten öyle bir yağmur yağıyordu ki hani hiçbir şey yapamadık. Ve zaten hava da böyle akşam on buçuğa doğru falan karardığı için erkenden yatalım ve en azından bu sabah çıkalım istedim. Şimdi trenimize kadar vaktimiz var. Asıl şimdi geziyoruz. Çok soğuk. Şu an Flower Market'e doğru dolanıyoruz. Zaten şehrin asıl güzellikleri falan hepsi o taraflarda olduğu için ben de işte babamla geldiğimden biliyorum. <laughs> Etraf. Burası o kule. Şurada bir yerde, ha şurası. Şurada kalmıştık biz. Direkt manzara şuydu. Şu an işte Flower Market'teyiz. Bunlar lale soğanı.
Ha, lale soğanı.
Soğanı. Onlar var. Şöyle. Satıyorlar insanlara da. Şu an kapalı ama şöyle bir peynirci var. İçeride her renk, her çeşit peynir var. Burası peynirlerle falan ünlü biraz. Normalde burada daha uzun vaktimiz olsaydı ben kesinlikle Ege'yi böyle bir peynir tadım turu, ne bileyim bira fabrikaları olsun, yel değirmenlerinin falan olduğu yerlere götürmek istiyordum.
Aa, lale bahçelerine gitmek istiyorum.
Aynen, lale bahçeleri olsun. Öyle turlara katılmak istiyorduk ama burada sadece bir günümüz, bir günümüz bile olmadığı için. Şimdi sonunda Ege'yi bir peynirciye soktum. Ona buradaki çeşit çeşit peynirleri gösteriyorum şu an.
Bu hardal falan da var burada.
Ha, bunlar hardal mıymış? Aha.
Evet bak bunlar hardal. Ne çeşit çeşit yani kızılcıklı, balzamikli, ballı, ballı.
Ballı ballı.
Evet.
Bakın burada biralı peynir var. Buraya tadım için koymuşlar şimdi. Deniyorum. Hmm. Oha. Oha, gerçekten tadı biralı. Gerçekten bira tadı geliyor. Oha. Burada denememiz için bir sürü bırakmışlar. Ve peynir deneye deneye geziyoruz şu an burada. Bakın böyle. Bu ne de? Hı.
Bu da diyor normal. Organic Jersey diye bir şey diyor.
Organik.
Kimyonlu.
Bu yok ama galiba.
Aynen.
Aa, pestolu.
Pestolu, truffle'lı, biberli,
Bu yok. Bu var her güzel.
baharatlı, şeyli, otlu ve garlic'li. Evet. Şu pestoluyu çok merak ettim.
Şimdi bu yeşil değil. Ben de.
Hmm. Pestolu aşırı güzel.
Hı hı. Direkt pesto geliyor bana.
Makarna gibi.
Evet.
Direkt böyle makarna yiyorsun gibi yani hissettiriyor.
Evet, direkt makarna yiyorsun gibi. Aşırı güzelmiş bu. Organik Jersey deniyorum.
Hmm. Bu çok lezzetli.
Ben de
Bir özelliği yok ama çok çok lezzetli. Acı acına gelmişim gerçekten. Hepsini yiyorum ben. Şu set peynirlere bakın, mavi.
Lavantalı, truffle mantarlı şeyle kırmızı pestolu.
Lavantalı. Burada başka peynirler deniyor. Keçi peyniriymiş. Bunu bir şeye banarak yiyormuşsun.
Buradaki bu sos.
Hangisi?
O değil, onun önündeki çubukla sür aynı. Çok güzel olmuyor mu?
Yani Ratatouille'daki Remy böyle peynirle çileği aynı anda yediğinde kafalarında böyle şeyler dönüyor ya.
And something new was created.
Onun gibi hissettim. Çok güzel, çok farklı bir tat. Harbi çok güzel oluyor. Kahvaltımız geldi. Ben böyle bir krep istedim. Ege'de böyle bir British kahvaltısı istedim. Evet, şimdi Metro'yla tekrar Central Station'a geldik ve buradan Belçika'ya olan trenimize bineceğiz şimdi. Belçika'ya olan trenimize binmeden önce ben bu vlogu bitireyim diye düşündüm. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım <laughs> eğlenmişsinizdir. Yani bizim için biraz zorlu bir yolculuk oldu. Yağmuru, havası falan filan olsa da. Ama yine de Amsterdam güzeldi. En azından bu sabah hava güzeldi ki birazcık etrafı görebildik. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki Avrupa'daki serüvenime siz de dahil olabilin. Daha gezmeye devam ediyoruz. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum ve teşekkür ederim izlediğiniz için. Haydi bir sonraki videoma görüşmek üzere. Bay bay.